Merhaba arkadaşlar, Samfiar Polis'ten ben Egemen.
Ben de Musa. Bugün size GTA Samp'ın kurulumunu açıklayacağız.
Evet, sonra da küçük bir serverımızın tanıtımını yapacağız. Hiç bekletmeden geçelim. Şimdi evet arkadaşlar, İlk önce Google'a giriyoruz, herkesin de bildiği gibi. Google'a şöyle yazalım. Samp indir. Bu kadar kolay. Sonra yukarıda bu çıkacak. Ben size bunun linkini vereceğim. Şurada arkadaşlar görüyorsunuz. Burada bayağı bir link var. Server falan var. Server açmak isteyen bunu da indirebilir. Windows Server. Buradan arkadaşlar Mirror by Samp Team yazanı. Yanında Mirror by Samp Team yazanı indiriyoruz. İkincisini yani. Tıklıyoruz. Tabi burada iniyor. Ben de inmiş olduğu için bunu göstermeme gerek yok. İndirilenler bayağı şey indirmiş. Ha, var bak. Evet, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Samp server açmak isteyenler için bunu çok uygun. Yani burada indirebilirsiniz. İçine mod koyabilirsiniz. GTA San Size GTA San Andreas'ın linkini de vereceğim arkadaşlar. GTA San Andreas'ı da indirebilirsiniz. Tabi Samp'ı kurmadan önce bunu size hatırlatayım. San Andreas'ın içindeki bakın arkadaşlar şöyle anlatayım. Burada GTA San Andreas yazıyor gördüğünüz gibi. İçindeki dosyayı masa üstüne atıyoruz. Tabii ben attım. O yüzden arkadaşlar ama içindeki dosyayı önce masa üstüne atıyoruz. Şimdi buradan Samp'ı indirdiğim dosyayı bulabilirsem. Evet, Samp. Neyse ya, ben direkt indireyim Samp'ı. Neyse arkadaşlar, şimdi burada indiriyoruz. Ben videoyu hızlandırırım burada. İndiriyor. İndirdikten sonra arkadaşlar önünüze bir WinRAR dosyası gelecek. Az kaldı. Tabi San Andreas Multiplayer bu siteyi de bayağı destekliyorum. Çok güvenilir bir site. Az kaldı. Arkadaşlar bizim serverımız da var. Tabii en başta söylediğimiz gibi serverımıza katılmak isteyenler, serverımıza gelmek isteyenler, arıyorum da bulamayanlar diyenler için Hırsız Polis serverı Türk, sadece Türkiye'de tek bir tane var. Onu arkadaşlar ben size IP'sini vereceğim, ID'sini. Girebileceksiniz yani. Türkiye'de bulabileceğiniz tek hırsız polis server şu anda. Ama daha çıkabilir, bilmiyorum. Evet, şimdi kuruluma geçelim. Çalıştı diyoruz arkadaşlar. Karşınıza böyle bir şey gelecek. San Andreas Multiplayer 0.3.7, yani en son sürüm. Setup. Yani setup. Burada bir şey yok. Burada I agree diyoruz. Sonra karşımıza böyle bir şey gelecek. Install diyemiyoruz. Browse'a tıklayacağız. Browse'tan Samp'ın benim burada San Andreas'ın gördüğünüz gibi deme eski gösterdiğim dosyayı RAR'dan çıkartıp masa üstüne atmıştık. O dosyayı buluyoruz. İçine bu dosyanın üstüne tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Install dediğimizde direkt kuracak zaten. Ben kurmuyorum çünkü bende kurulu. Evet arkadaşlar, bu kadar kolay. Kurduktan sonra direkt şuradan Samp'a girebilirsiniz. Arkadaşlar tabii şöyle gelecek. İnternetten buraya modunuzu, dilinizi, her şeyinizi buradan da ayarlayabilirsiniz. Şimdi server tanıtımını yapalım Musa'yla.
Ya Egemen, şeyleri de anlatalım ya, o girerken hani Türkiye yazma var ya, hırsız polis yazma, onları da anlat da.
Evet. Hem tabii şimdi biz şimdi size ID verdik. Yani şurada gördüğünüz şey mesela şu server'ınki. Favori. Bizimki bu portlaştık. Şimdi server IP'si nereye yazıp da gireceğim diyorsunuz. Şimdi favoriye geliyoruz arkadaşlar. Tabii favoriye eklemek istiyorsanız favoriye geliyoruz. Tıkladık favori, internette favoriye tıkladık. Çünkü yukarıda gördüğünüz gibi bir server sekmesi var. Şöyle büyüteyim. Şurada server sekmesi var. Buradan zaten karşınıza iki seçenek çıkacak. İşaretleyebileceğiniz iki seçenek olacak. Add server diyoruz. Sonra tabii bunu silelim. Bizim serverımızın ID'sini yazıyoruz buraya. Yani bu kadar. Direkt server'a bağlanıyor. Mesela server'ın buradan server'da kimler var? Arkadaşlarınızı görebilirsiniz. Bizim server'ımızı tanıtalım arkadaşlar. Evet Musa, ben server'ı açayım, girelim.
Ha. Bekle hemen.
Gösterelim. Tam server'ım. Arkadaşlar başka videolarımızda server açmayı da göstereceğim size. Pek fazla videoda güzel Türk çeken yok. Kendim çok araştırdım, bulamadım. Kendim yaptım en sonunda. Bayağı uğraşlar sonucunda yaptık ama yani. Arkadaşlar
Baya baya hem de baya yani.
evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi server açıldı. Tıklıyoruz üstüne iki kere. Connect diyoruz arkadaşlar. Şifre yazmanıza gerek yok. Ben admin olduğum için şimdi.
Ay ay.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an giriyor.
Hı.
Ekle.
Ben girdim ya.
Tamam. Ben de giriyorum. Evet arkadaşlar.
Aynen geldim.
Arkadaşlar tabii şifrenizi yazacaksınız oraya. Bizim serverımız bu arkadaşlar. Spamlanalım. Serverımız gördüğünüz gibi normal bir server gibi gözükse de bayağı eklenti var.
Oradan öyle sivil polis, skorlar kasarak polis CIA'de falan da olabiliyoruz.
Mesela zamanı öğrendiniz. Oyunda zaman yazmıyor. Slash time yazarak da gerçek süre zamanı buradan öğren. Serverımızın çoğu şeyi arkadaşlar Türkçe, mekan soyması falan. Bunlar, bu gördüğünüz konu sizin olmayacak, sadece adminler için geçerli.
O da yani bize adminlik başvurusunda bulunursanız.
Satımlarımız aşağıda vereceğimiz videonun altındaki linkte olacak. Sitemize bizi ziyaret edebilirsiniz.
<laughs> Geldim. Bende bu yok mesela yani. Şu an yapamıyorum ben.
Yapabilirsin.
<laughs>
Slash get 0 yaz bak. 1 yaz bak. Slash get 1 yaz.
Ana.
<laughs> Hadi atla arkaya.
Mükemmel bir şey ya. Götür beni Egemen.
Tabii böyle rankedlar, oyun içi oyunlar falan düzenliyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bankamız var. Banka sistemi var bir. Paranız öldüğünüzde gidiyor arkadaşlar. Paranıza gitmemesini istiyorsanız böyle bankaya giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi banka. Bankaya giriyoruz.
Ben paramı yatırayım ya, ne olur ne olur ölürüm şimdi.
<laughs> Parana bak bize. Para para yatır, hesap bilgisi, transfer, para transfer arkadaşlar. Tabii buralardan gerçek. Evet, ben şöyle büyüteyim görebilmeniz için. Pardon. Böyle görürsünüz herhalde. Tam ekran yapmıyorum. Para transfer mesela arkadaşlar para yatır diyelim.
Evet. Mesela 5000 yatalım. Para yatırık. Canım sizi göremiyorsunuz.
Bunun bak oldu mu güzel kardeşim?
Kardeşim attı arkama, ben daha götüreceğim yerler var. Arkadaşlar mesela bir suda bir yerde kaldınız, yüzmek size zor geliyor. Şuradan slash kill yazıp kendinizi öldürebilirsiniz. Ayrı komutlar, her şeyi şöyle vereyim, tüm komutlardan öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Burada ev alma, çete sistemi de var arkadaşlar. Grup kuruyorsunuz, grubunuza bir isim veriyorsunuz. Sonra o isimde bir grubunuza arkadaşlarınızla beraber arkadaşlarınızı ekliyorsunuz. Çete savaşları oluyor arkadaşlar bazen. Ben düzenliyorum çete savaşları. Arkadaşım da bana yardımcı oluyor.
Çeteler için de ayrı yerler var.
Aynen çeteler, onları da gösteririz birazdan.
Aynen.
Şimdi bir hastaneye gidelim.
Bir tanesini.
Bir yer soyacağız. Aslında belki yolda bir yer görürsem. Aslında yakında var ya. Evi soy. Yok ya, şurayı soy. Link olsun. Tabii Musa CIA'den olduğu için burayı soyamıyor. Sadece sivil olursan soyabilirsin.
Soy da. Soy da seni hemen hapishaneye göndereyim.
Gördüğünüz gibi soymak için Y tuşuna basınız diyor arkadaşlar. Y tuşuna bastık. Burası da önceden soyulduğu için başarısız. Supa evi soyalım. Sen bana ışınlanırsın.
Ben aynen.
Slash go to. Go to.
Tamam kardeşim. Geldim.
Böyle deniyor. Burada arkadaşlar şırınga falan var. Buradan uyuşturucu falan alabiliyorsunuz. Soymaya denedi. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi soyuyor. Önünüze bir kasa çıktı. Bir kasa çıktı. Kasadan böyle bir soyma sistemi.
Ben mesela 50 skor sahibi olunca polis olursam aynen hırsızları hapishaneye atabiliyorum.
Böyle burada. Her şeyin belli bir şeyi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi soyduktan sonra arkanızda bir çanta. Evet, şimdi Musa bir hastaneye gidelim. Oradaki.
Böyle yapıp.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası hastane. Hastanede arkadaşlar canınızı doldurabilirsiniz. Bana vursana. Durmadan. Arkadaşlar şimdi tedavi diyor 5000 bakın. Tedavi edilebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, tedavi mikrop temizleme derken mikrop temizleme. Arkadaşlar mikrop temizleme bir tecavüzcü size tecavüz ettiğinde temizleyebiliyorsunuz. Sonra arkadaşlar çete mekanlarını göstereyim. Mesela burası arkadaşlar Anadolu Çetesi mekanı, yani adminlik mekanı. Arkadaşlar adminlerin de ayrıcalıkları olsun dedik. Burasını adminlere verdik arkadaşlar. Tabii VIP'leri de boş geçmedik. VIP'ler için askeri eğitim alanı var. Burayı götüreyim size. Burası da arkadaşlar askeri ordu eğitim mekanı. Çete mekanı Ex the Murderers. Murders pardon. Ex the Murders. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası bayağı gelişmiş bir yer. Bakın radar falan var. Cidden gerçekten ordu gibi ayarlamış. Sonra arkadaşlar şurada bahisler oynanıyor arkadaşlar. İki tane oyuncu buraya çıkıyor. Dövüşüyor ve diğerleri de kim kazanacak diye ona bahis oynuyor. Kazanana para geliyor arkadaşlar. Mesela arkadaşlar oyunlar da oynanabiliyor arkadaşlar. Biz çeşitli oyunlar yapıyoruz serverda. Ev alma sistemimiz var arkadaşlar. Onu da Musa size anlatsın. Evet Musa.
Belirli böyle soygunlar yapınca para falan kasıyoruz. O belirli para önce mesela burası 3 milyon mu? Aynen. 3 milyonluk paraya sahip olunca da ev alabiliyoruz. Ev menü yazınca da bayağı bilgiler falan var. Kendimize ait helikopterler, araçlar falan da alabiliyoruz. Hem de yani oradan doyuyoruz öldüğümüzde falan. Cidden güzel bir şey yani. Hem böyle arkadaşlarımız oynayınca falan aşırı zevkli olan bir oyun.
Evet. Arkadaşlar sorularınız, istekleriniz, oyunla ilgili hatalarınız olursa bizim size aşağıda vereceğimiz siteden onların hepsini de yazabilirsiniz. Biz de onları gördükten sonra elimizden geleni yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan yemek yerseniz canınız oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar size bir silahçıya gidelim. Mesela silahımız yok. Güzel bir silahımız yok. Çete savaşları başlayacak. Tabii savaşları da yapıyoruz bu arada. Burada gördüğünüz gibi silahçımız var Almanya. Giriyoruz arkadaşlar buraya, gidiyoruz. Tabii burayı da soyabiliyorsunuz. Buradan silah alıyoruz arkadaşlar. Ne yelek falan hepsini alabiliyoruz arkadaşlar. Başka nereye tanıttık sizlere?
Havaalanını gösterelim mi Egemen?
Bu alanı tamam. Geliyorum. Geldim ama.
Ben de hemen go to. Evet.
Evet.
Atla üstüne haydi.
Gördüğünüz gibi havaalanında çeşitli uçaklar var. Tabi biz daha çok eklemeye çalışacağız. Musa büyük uçağın yanına götür bizi.
Bu mu oluyor?
Hayır hayır.
Hı?
Bak ileride kardeşim. Gördün mü?
Şu an.
Evet.
Kafam vurmasın aman. Hı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada çeşitli uçaklarımız var. İlerlesene biraz daha. Kapıya yetsin ya.
Hı.
Dur dur dur. Sen ilerle.
Güzel mi?
Kapıya binmeye çalışacağım ya.
Atla bakalım.
Aa, bilmiyor, neyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi serverımızı tanıtmış olduk sizlere. Soygunlar, çeşitli soygunlar yapıp para kazanıp ev alıp arabanızı alıp çeteye katılıp çete kurup arkadaşlarınızla bayağı bir eğlenceli şeyler yapabileceğiniz bir oyun bence. Her yaşta insanın gelmesi olur da arkadaşlar, biz genelde 13-14 yaş üstü arkadaşlar alıyoruz arkadaşlar. Neden diye sorarsanız, şimdi kötü sözler söyleniyor. Kötü şeyler söylüyorlar arkadaşlar. Biz tabi bunları mutluyoruz, banlıyoruz, uyarıyoruz. Ama küçük çocuklar da bunlardan görüp öğreniyorlar. Bu yüzden biz de böyle şeyleri sevmiyoruz pek.
Evet.
O yüzden yani daha genelde yaşlarımız olmalı bence. Evet arkadaşlar, serverımızda size tanıtmış olduk. Bizi izlediğiniz için size teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun. Var olun.